Aslında dün akşam da uğradım ama yoktun.
Bir davetteydim Bora Bey'le.
Sen var ya beni çok hafife alıyorsun ama sonra çok üzülürsün.
Sen giderken arkandan mutluluk gözyaşlarıyla ağlarım. Haklısın.
Sandık Kokusu dizisinin yeni bölümünde neler olacak Irmak ve Kıvanç evlensin diyenler videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Irmak'ın hamilelik halleri biraz zorlayacaktır. Kıvanç'ı zorlu günler bekliyor olacak, Petek Ayça ile beraber olduğunu öğrenecek ve sinir krizi geçirecek. Ayça ile Petek'in arkadaşlıkları bitecektir. Hakan Petek'e inat, daha çok Ayça'ya aşık olduğunu belli edecek ve kıskançlık sahneleri artacaktır. Ayça tayt markası çıkaracak ve Hakan da Ayça'ya destek olacaktır. Ayça Hakan sayesinde çok ünlü biri olacaktır. Hakan, Bora'ya ilişkisi olduğunu söyleyecek. Bora da Hakan'a yardımcı olacaktır. Hasan Baba Filiz'e sarkıntılık yapan adamla sürekli tartışma yaşayacak ve adam Hasan Baba'nın kebapçı dükkanını yakacak. Hasan Baba ve herkes çok üzülecek. Hep bir elden kebapçı dükkanını onarmaya çalışacaklardır.